Şeffaf plak nedir? Avantajları nelerdir? Kimlere uygulanabilir? Şeffaf plak tedavisiyle ilgili tüm sorularımızı yanıtlamak üzere ortodonti uzmanı Dr.Yonca Sungur bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Burcu Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ortodontide son yeniliklerden biri şeffaf plak.
Evet.
Biz de çok severek işliyoruz konuyu.
Hı hı.
Siz de Allah'tan getirmişsiniz.
Evet.
Geldiği zaman daha güzel anlattığımızı düşünüyoruz biz de. Tam olarak neler yapabiliyor şeffaf plak?
Aslında şeffaf plak tedavisi için yeni nesil bir ortodontik tedavi şekli diyebiliriz. Biz şeffaf plakla günümüzde teller ve braketlerle tedavi edebildiğimiz, yani birçok hasta, hatta neredeyse hepsini tedavi edebiliyoruz. Hatta bizim için en çok zor olan, yani zor hareketleri yaptığımız cerrahi vakaları bile artık şeffaf plaklarla tedavi edebiliyoruz.
Güzel. Bunlar neler mesela?
Yani mesela alt çenesi önde olan ya da üst çenesi geride olan ya da alt çenesi tekrar geride olan hastalarımızı da ameliyat öncesi ortodontik tedavi için hazırlık yapabiliyoruz şeffaf plak tedavilerinde. Bu şu şekilde oluyor. Mesela eğer alt çeneniz önde, üst çeneniz geride, ciddi olarak bir kompanze oluyor dişler. Yani geriye doğru alt çenedeki dişler geriye doğru eğiliyor. Üst çenedeki dişler öne doğru eğiliyor ve biz evet, aynen birbirine kavuşmaya çalışıyorlar.
Birleşme adına yani, değil mi?
İşte biz aslında bu dişleri tekrar dekompanze ediyoruz. Yani olması gerektiği pozisyonlara getiriyoruz. Bu aslında uzun ve zorlu bir yol oluyor ama şeffaf plaklarla biz bazı değerleri, açıları dijital olarak hesaplayıp çok daha hızlı bir yol alabiliyoruz.
Şimdi siz çok gençsiniz tabii ki ama ben hep böyle bize yani gerçek ortada diye rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Ah, teşekkür ederim. <chuckles>
Bize yani ben özellikle soruyorum, işte bizim zamanımızda hep daha fazla işte benim ablamın falan da bunlar uygulandığı için tabii ki daha çok tel ya braket mi deniyor?
Hı hı. Braketler tutucu üyeler oluyor.
Ha, tamam.
Teller de onun üzerinden geçiyor.
Tamam. Tel tedavisi yapıldı.
Evet.
Öyle demek daha doğru olur herhalde, değil mi?
Evet, tel tedavisi diyoruz.
Zorlu da bir yani onun açısından zorlayıcı oldu. İşte bazı şeyleri yiyemiyorsunuz, işte temizliği çok zor oluyor, osu oluyor, busu oluyor falan.
Evet, evet.
Sıkıntılı aslında her iki taraf için de belki de.
Hı hı.
Bunu da özellikle pandemi zamanında da herhalde büyük bir ihtimalle daha da iyi görülmüştür diye düşünüyorum. Çünkü bu tip tedavilerin uygulandığı hastalarla işte doktorların, hekimlerin daha doğrusu bir araya gelmesi zor olduğu için işte o tedaviler de bazen aksadı ama bu özellikle yine bu pandemi döneminde şeffaf plakların etkisini çok daha fazla görmüş olduk galiba.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Önemini çok gördük, kesinlikle. Aslında braketler, biz tellerle, braketlerle tedavi yaptığımızda hastaların onları temizlemesi çok daha zor oluyor.
Hı hı.
Biz hastaları her ay görmek zorundayız. Pandemi döneminde özellikle hastalar her ay gelemedikleri için, yani belli bir tedavileri durduğu için motivasyonları düştü ve temizlik açısından da çok zor bir süreç geçti ve aynı zamanda tedavilerinde bir ilerleme görmediler.
Hı hı.
Benim şeffaf plaklarda en çok sevdiğim konu da çok kolay, hem dişlerini çok rahat fırçalamaları, temiz Sağlamaları hem de bize gelmedikleri dönemde bile biz bütün tedaviyi en başında dijital olarak planladığımız için başından sonuna kadar bize gelmedikleri, yani randevularını kaçırdıkları dönemde bile tedavilerin ilerliyor olması.
Evet. Hı hı.
Bu hem tedavi süresini kısaltıyor hem de hastaların motivasyonunu artırıyor gerçekten. Bir de tabii aşama aşama onlar da biliyorlar tedavilerin nasıl ilerlediklerini. Bu da onların gerçekten motivasyonlarını daha da arttırıyor.
Hı. Bir de şöyle bir şey daha var. Ben mesela kendi kendimden düşünüyorum her şeyi genelde bana olsa ne olurdu falan diye.
Hı hı. Hı hı.
Ben şimdi mesleki olarak ilk başlarda belki de yanlış düşünmüştüm o zaman. Tabii ki çok önceki 10-15 sene öncesinden bahsediyorum.
Hı hı.
Şeffaf plak tedavisi vardı, o zaman da vardı tabii ki, uygulanıyordu.
Evet, evet, evet.
Bu kadar yaygın değildi en azından.
Yaklaşık 20 yıldan fazladır.
Ama biz mesleki olarak işte konuşurken böyle bir hafif bir pelteklik ya da işte böyle bir dile takılma falan gibi böyle bir şey olacağından endişe ederek ben tamamen işte alt 4 dişim benim çapraşıktı diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Üst üste binmiş değil mi demek?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, çapraşıklık oluşuyor yani zamanla.
Evet, çapraşıktı 4 dişim. Onların düzelmesini istiyordum kendi kendime ve daha hızlı bir yöntem olsun diye atıyorum başka bir yöntemle düzelttirmeye karar verdim.
Hı hı. Evet, evet, tercih edilebilir.
Ama şimdi mesela düşünüyorum, keşke dayansaymışım çünkü çevremdeki pek çok insanın şeffaf plakla işte ağız sağlıklarına, bu şekilde söylemeyi tercih ediyorum, daha güzel bir gülüşe, daha ne bileyim işte ben eğer benim endişem çünkü oydu, daha doğal bir gülüşe kavuştuklarını gördükçe bu mesela keşke öyle yapsaydım diyorum.
Evet. Hı hı. Daha doğal bir gülüş oluyor, evet. Hı hı.
Çünkü sonuçta kendi dişinizi düzelttiği için aslında kendi dişinizi kullanma sürenizi de uzatmış oluyor ister istemez.
Evet. Evet, evet. Evet, diş sağlığı yani evet, bazı bazı yöntemlerde, yani protetik anlamdaki tedavilerde dişlerin boyutlarını küçültüp üzerine kaplama dediğimiz hani protezler yapılıyor.
Ağız sağlığı açısından belki de en mantıklısı. Hı hı.
Onlar tabii diş dokusunu ve diş etiyle protezin uyumu da tabii etkileniyor ve periodontal sorunlar oluşabiliyor. Yani hiçbir zaman kendi doğal gülüşümüz gibi bunu sağlayamıyoruz.
Hı hı. Biraz da böyle şeyden de bahsetmek lazım herhalde büyük bir ihtimalle. Çocuklara da rahatlıkla uygulandığı için herhalde plak tedavisi daha çok seviliyor.
Evet. Evet, aslında ortodontideki en önemli konu bu bence. Çünkü biz daha önceleri yani konvansiyonel tedavilerle çocuklara böyle damaklık dediğimiz hani teller ve akrilik apareyler verirdik ve sadece tek bir apareyle bunu kullanmalarını, işte sadece bir yönde bir genişletme ya da dişi öne itme gibi sorunları çözerdik.
Hı hı.
Sonrasında çapraşıklık aslında devam ederdi ve tekrar bir tel süreci, işte 12 yaşına geldiğinde tekrar bir ortodontik tedavi süreci ve çok uzun sürerdi.
Hı hı. Hı hı.
Aslında biz erken yaşta dişleri olması gerektiği pozisyonlara getirdiğimizde çene boyutlarının da doğru olarak büyüdüğünü görüyoruz. Yani biz aslında şeffaf plaklarla aynı anda çok yönde diş hareketi yapıyoruz.
Hı.
Bu da tedavi süresini çok kısaltıyor. Çocukların motivasyonunu da çok arttırıyor. Daha eğlenceli geliyor onlara. Çünkü biz şeffaf plak, şöyle anlatayım. Şeffaf plaklarda tabii bir seri üretiliyor bizim yaptığımız planlamaya göre.
Hı hı.
Onları sırayla kullandıkları için hijyenik de oluyor aynı zamanda. Çünkü diğer yöntemlerde tek bir aparey veriliyor ve onu bütün tedavi boyunca kullanmasını istiyorduk.
Hı hı.
Fakat şu an çok daha konforlu, İşte estetik, hatta çocuklar için çok eğlenceli oluyor artık stickerlarla süsleyebiliyorlar.
Evet, aynen öyleymiş. Kişiselleştiriyorlar.
Aynen, kendi kişisel plaklarını yapabiliyorlar. Onlar için çok eğlenceli oluyor. Hatta arkadaşlarına gösteriyorlar.
Hı hı.
Beraber işte senin sticker'ın hangisi, benim sticker'ım hangisi diye.
Utanmak, yani daha utanmak değil tabii ki ama böyle hani çekinmek yerine onu daha çok böyle rahatlıkla kullanabilecek.
Evet. Evet. Evet, eskiden çünkü telden çok rahatsız oluyordu çocuklar, hani böyle bir eleştiri olarak ama şu an daha eğlenceli buluyorlar ve aileler de çok bilinçli artık çünkü şeffaf plak tedavisi de çok artık biliniyor.
Aynen. Hı hı.
Oldukça talep görüyoruz yani bu anlamda.
Şeyin de herhalde çok etkisi vardır diye düşünüyorum bildiğim kadarıyla yine. Şimdi mesela özellikle güzel bir gülüş eğer tasarımı yapılıyorsa, yanlış mıyım?
Hı hı.
Yani hani tabii ki ortodontide bambaşka şeyler var, ağız sağlığı, işte bambaşka konular, işte sizin az önce söylediğiniz gibi çene çıkıklığı ya da işte geride kalması falan gibi, işte kapanış bozuklukları falan gibi bu konular.
Tabii. Evet. Evet. Hı hı. Evet, evet. En önem Hayır, ben sözünüzü kesiyorum galiba.
Ben çok siz söyleyin. Estağfurullah.
Şimdi bizim için aslında en önemli şey estetik kaygılardan öte kapanış ilişkisi bozukluğu.
Hı hı.
Çünkü bu biz tabii estetik problemleri düzeltirken aynı zamanda işte dişler, çiğneme kasları, çene eklemi bunun dengesini sağlıyoruz. Eğer bir kapanış bozukluğu varsa bu denge bozuluyor.
Tabii ki kesinlikle.
Bozulduğu için de hastalar tabii estetik kaygıların dışında bazı hastalarımızda işte eklem ağrıları, kas ağrıları, dişlerinde kırıklar olabiliyor.
Hı hı.
Bu tarz sebeplerden de bize başvuruyorlar. Çok doğru söylediniz bu kısmı.
Süper.
O yüzden araya girdim sanırım.
Güzel.
<chuckles>
Ama onun dışında peki mesela şimdi şöyle bir şey, tabii ki bu ağız sağlığı dışında tekrar geri dönüyorum. Estetik endişeyle eğer başvurulduysa da şöyle bir şey oluyor bildiğim kadarıyla, öncesiyle sonrasını biliyorlar.
Hı hı.
Yanlış mıyım?
Evet, evet, çok doğru.
Nereden nereye geleceklerini, sonucun ne olacağını, gülüşlerinin neye benzeyeceğini görebiliyorlar herhalde, işleme ilk başladıkları günden itibaren.
Evet, evet. Hı hı. Evet, eskiden biz macun kıvamında ölçü maddeleriyle, böyle büyük ölçü kaşıklarıyla kullanarak onlara ölçüler alırdık. Alçı modeller elde ederdik ve burada planlama yapardık.
Hı hı.
Ama tabii biz hastalara anlatırdık, işte dişlerinizin çapraşıklıklarını düzelteceğiz, işte dişlerinizi şu tarafa hareket ettireceğiz. Fakat hastalar bunu hayal edemezler, bir fikir sahibi olamıyorlardı. Tabii bir endişeyle yaklaşıyorlardı. Şu an biz hastalarımıza dijital 3 boyutlu tarayıcılarımız var. Bize muayeneye geldikleri gün ölçülerini alıyoruz ve yapay zeka var cihazda. Hemen hastalara bir dakika içinde tahmini düzelmiş halini gösterebiliyoruz. Biz de planlama yaptıktan sonra da dijital olarak onları bilgisayar ortamına aktarıyoruz. O tahmini, yani biz kendi yaptığımız planlamayı da hastanın yüzünde de iki boyutlu olarak gösterebiliyoruz.
Böyle şey de oluyordur herhalde büyük bir ihtimalle. O anlamda da söyledim aslında. Hani az önce söylediniz ya, bazen işte atıyorum telde, tel gibi uygulamalarda insanlar Moral bozukluğu ya da işte atıyorum dayanamıyorlardı herhalde büyük bir ihtimalle tedavinin şeyine.
Evet, motivasyonları düşüyordu.
Motivasyonları düşüyordu. Biraz çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için.
Evet. <chuckles> Estağfurullah.
Motivasyonları düşüyordu.
Hı hı.
Şimdi ama mesela sonucu bildikleri için herhalde ona yönelik olarak o işte atıyorum bu mesela şeffaf plağı bildiğim kadarıyla günde 20 saat takmak gerekiyor.
Tabii. Evet, şeffaf 20-22 saat.
İşte atıyorum dikkat etmek lazım, kaybetmemek lazım, düzenli olarak kullanmak lazım filan gibi.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
O yüzden de herhalde disiplinlerini de arttıran bir etkidir diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle, kendi ağızlarını, yani telde çok ilk başta seviyelenirken fark ediyorlar ama biz boşlukları kapatırken ya da dişleri hareket ettirirken çok bir değişiklik göremiyorlar.
Hı hı.
Belli bir seviye sonra işte biz değişiklikleri fark etmiyoruz, değişikliklerimiz yok diyorlar. Motivasyonları düşüyor fırçalama anlamında bile. Ama şeffaf plaklarda her bir plakta belli bir diş hareketi oluyor ve bunu hastalarımız kendileri de görüyor.
Gözleriyle görüyorlar aslında.
Evet, plaklarını çıkardan görüyorlar. Hatta bazı uygulamalar var. Uygulamalarda planlamaları dahi var. Bu uygulamaları kullanarak kendi fotoğraflarını çekip aynen programa yüklüyorlar.
Kontrollerini yapabiliyor.
Kendileri de aşama aşama sonuçlarını takip edebiliyorlar.
O zaman çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim.
Ama yeni şeyler de öğrenme şansı...
Benim için de.
Ah, sağ olun, çok mersi.
<chuckles>
Yeni şeyler de öğrenme şansına sahip olduk sayenizde.
Evet.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Yine bekleriz.
Çok teşekkür ederiz her zaman.
Sağ olun.
<chuckles>
Efendim sohbetimizin sonuna geldik. Programımız devam ediyor.